Merhaba arkadaşlar. Bu videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Daha önceki bölümlerde kuantum düşünce tekniklerini anlatmıştık. İsteklerimize giden yolu analiz etmeye çalıştık. İsteklerimize giden yolda neler yapmamız gerektiğini, hangi uygulamaları yapmamız gerektiğine biraz değinmiştik. Burada sadece uygulaması vardı. Yani sadece istediğimizi söyleyeceğiz, istemediğimizi karıştırmayacaktık. Bunun için de müdahale edecektik. Ağzımızdan çıkan cümleleri sürekli düzeltecektir. Düzeltecektik. Gün içinde söylediğimiz sözler, dinlediğimiz şarkılar, verdiğimiz tepkiler hayatımızı şekillendiriyor. Farkında olmadan çok yalnızım, çok şanssızım, durumlar yine kötü, çok beceriksizim gibi birçok cümle kuruyoruz ve bunların birçoğu istek olarak algılanıyor ve mekanizma devreye girerek bizim bunları istediğimizi varsayarak bunları gerçekleştirmeye çalışıyor ve istemediğimiz bir gerçekliğe doğru gidiyoruz. İşte şaka yollu bile olsa bu cümlelere dikkat etmeliyiz. Bu cümleleri düzeltmeliyiz. Olumlusunu söylemeliyiz. Burada bugün olumlama konusuna değineceğiz. Olumlama yani e, dinlerde bu konuya dua etmek deniyor veya son günlerde manifest kelimesi de popüler oldu. Olumlama nasıl yapılır, nasıl yapılmaz? Bugün bu konuya değineceğiz. İlk olarak olumlamalar şarta bağlı olmamalıdır. Örnekle açıklayacak olursak, yalnız başıma iş kurarsam başarılı olamam. Burada S S A iki ile olumlama yapmamalıyız. Ben işlerimde başarılıyımdır. Cümle bu şekilde olmalı. Yalnız başıma iş kurarsam dediğimizde belki de biriyle iş kurmamızın bizim için daha doğru olacağını henüz bilmediğimiz için bu ihtimalleri çok daraltarak olmayacak bir yola kendimizi sevk edip birçok zaman kaybına sebebiyet verebiliriz. Bir diğer hatalardan birisi de melimalı eki olmamalı. Zorunluluk içermemelidir. Sakin olmalıyım değil, sakinim demeliyiz. Burada bir yer, diğer bir dikkat edeceğimiz konu ise gelecek zaman öğelerinin içermemesi gerektiğidir. İsteklerimiz her zaman geniş zaman ve şimdiki zamanda dile getirmeliyiz. Her şey çok güzel olacak. Son zamanlarda popüler bir cümleydi. Buradaki ecek acak ekleri olmamalıdır. Doğrusu her şey çok güzel cümlesi olmalı. Son olarak da olumsuz anlamlar içermemektedir. Geri dönmek istemiyorum. Burada yine istemediğimizi söylemiş oluyoruz. Doğrusu burada kalıyorum olmalı. Şimdi bu yazma çok önemliydi. Bunu daha önce de söyledim. Olumlamalar yazarak çalışılması gereken konular. Yani bunları söyleyerek veya kafamızdan geçirerek veya zihnimizden tekrar ederek bir yere varamıyoruz. Sürekli olarak olumlamaları yazmalıyız. Burada da üç altı dokuz kuralını anlatmıştık. Sabahları üç kere, öğlen altı kere, akşam dokuz kez yazmalıydık. Yazarken de bu yanlış uygulamaları, yanlış yolları seçmemeliyiz. Meli malı, S S A, ecek acak ekleri kullanmamalıyız. Geniş zaman kullanmalıyız. İstediğimiz sanki şu anda olmuş gibi davranmalıyız. Ve bunun için hazırlıklar yapıldığını bilip başımıza gelen, gelen bütün olayları sanki bizi istediğimizde götürüyormuş gibi ele almalıyız. Öncelikle istediğimizi belirledik. Belirledikten sonra bununla ilgili cümleleri düzenli bir şekilde yazıyoruz. Burada belirlerken gerçekten o kuracağımız olumlama cümlesini çok dikkatli bir şekilde ele almalıyız. Hata olmamalı ve e, kafamızdaki düşünce kalıbı da buna uygun olmalı. Şimdi daima olumlu cümleler kurmamız gerektiğini söylemiştik. Mesela hasta olmak istemiyorum yerine sağlıklıyım demeliyiz. Burada istiyorum yerine sahibim demek daha doğru olabilir. Hak ediyorum ve öğreniyorum kelimelerini eklemeliyiz. Mümkün olduğu kadar zaten ben bunu hak ediyorum, zaten böyle oluyor ve bunun farkındayım. Burada istediğimize zaten şimdiden sahipmişiz gibi tüm kalbimizle inanarak bu cümleleri tekrar etmeliyiz ve hedefimize odaklanmalıyız. Şimdi burada kitabımda bazı örnek olumlamalar var. E, bu arada kitabımı almak isterseniz dolap uygulamasından alabilirsiniz. Oraya koydum. Yine de ulaşamayanlar için aşağıya link bırakabilirim. E, burada bazı olumlama çeşitleri var. Bunlar psikolojik telkinlerde de kullanılıyor. Örnek olarak e, kendini bilme olumlaması var. Bolluk ve bereket olumlamaları var. Burada affetme olumlaması var ve en önemli olan bu affetme olumlaması. Affetme veya geçmişle bağ kesme diye de söyleniyor. Buradan bazı cümleleri size örnek olsun diye söyleyeceğim. Hayatım boyunca başıma gelen olaylar aslında beni hep istediğime götürür. Ben o anda anlayamamış olsam bile şimdi bunu anlıyorum. Geçmişte başıma gelen olaylardan dolayı sorumlu tuttuğum tüm kişileri affediyorum. Aslında onlar bilerek veya bilmeyerek bana yardımcı bile oldular. Benim şu an geldiğim noktada onların payı var. Hayatıma girip çıkan ve rollerini oynayan herkesi affediyorum. İyi ki de geçmişimde bu olaylar yaşandı ve iyi ki de bu tecrübeleri edindim. Bu insanlar iyi ki bana bu kazıkları attılar veya bu yanlışları yaptılar. Onlara teşekkür ediyorum. Onlar sayesinde artık daha da güçlüyüm, daha deneyimliyim, daha başarılıyım ve çok daha başarılı olacağımı biliyorum. Hepsine teşekkür ediyorum vesaire. Bunun gibi cümleleri değiştirebilirsiniz kendi deneyimlerinize göre. Burada unutmamamız gereken en önemli şey neydi? Kitabın başında da bunu en başında yazmıştık. İstediğimiz bir şey olmuyorsa ya daha iyisi olacağı için ya da olmaması gerektiği için olmuyordur. Herkesi, hayatımıza giren herkesi analiz edip onları affedip teşekkür etmeliyiz. Sağlık olumlamaları var. Sağlık için kullanacağımız cümleler var. Burada şimdi diğer bir konu yaratıcı imgeleme.
İmgeleme kısmı aslında ilk başta düşüncesel olarak farkındalık konusunda düşüncelerimize hakim olduktan sonra yazarak çalıştığımız olumlamaları biraz daha detaylandırıyoruz. Burada imgelemeden kastımız hayal panosu oluşturmak olabilir. Bunlara resimler eklemek olabilir. Veya sürekli olarak gözümüzün önünde durması için bunları yazmamız olabilir. Buzdolabının kapağına bu cümleleri yapıştırıp her sabah dolabı açarken görüp evet aklımdasın. Bu cümleleri tekrar ediyorum. Teşekkürler. Başıma gelen her olay beni istediğime götürüyor. Bugün başıma gelecek olanların hepsi ben benim istediğim olsun diye gerçekleşiyor. Teşekkür ediyorum gibi cümleler ekleyebiliriz. Burada hedefimizi net olarak belirledikten sonra net bir fikir ya da görüntü yaratmamız gerekiyor. Yani mümkün olduğu kadar görsele dökmeliyiz. Sık sık tekrar etmeliyiz. üç altı dokuz zaten yazmaları söylemiştik. Ve başımıza gelen olayları yargılamayıp zaten istediğimize götürdüğünü düşüneceğiz. Burada diğer dikkat etmemiz gereken şey ise hazırlamış olduğumuz dilek kağıtlarını asmamız vesaire, pano, o panoya yazılar asmamız, eklememiz vesaire, bunları mümkün olduğu kadar gizli bir şekilde yapabiliriz. Yani çok fazla insana bunları anlatmak yerine kendimize ait gizli bir defterimiz veya gizli bir odamızda bir pano olabilir. Mümkün olduğu kadar kendi içimizde yaşamamız daha doğru olacaktır. Tabii ki arkadaşlarımızla paylaştığımız konular veya ailemizle paylaştığımız konular var ama bu biraz daha bizim özelimiz olmalı. Çünkü yani diğerlerinin bunu bilmesi bazı etkilenmelere sebebiyet verebiliyor. Şimdi bu konunun en son aşaması teslimiyet aşamasıydı. Burada bunu anlatırken Kur'an-ı Kerim'deki bir ayeti örnek vermiştik. Hoşlanmadığınız bir şey belki de sizin için daha hayırlıdır. Gerçekten de biz bir şeyi düşüncelerimizle kontrol ederek önce olumlu bir şekilde düşündük. Bunu istedik. Olumlamalarımızı bir ay kadar tekrar ettik. üç altı dokuz daha fazla da edeceğiz. En az bir ay burada. Her zaman aklımızda olduğu için de başımıza gelen olaylar bizi istediğimize götürecekti ama burada başımıza istemediğimiz, sanki bize kötüymüş gibi görünen, hoşumuza gitmeyen bazı olaylar da gelebilir. Belki bize bir trafik kazası sebebiyet verecek, belki kötü bir şey olacak. Ama bütün bunlar aslında raylar belli bir düzene girsin ve istediğimiz önümüze çıksın diye gerçekleşiyor olabilir. Ve bunu hiçbir zaman unutmayacağız, teslim olacağız. Burada teslim olmak gerçekten çok önemli. Şimdi çok basit düşünecek, düşünebilecek bir şey söyleyeyim size. Mesela ekonomik olarak çok işte iyi olacağımızı düşünüyoruz veya yazıyoruz diyelim. Bu cümleleri tekrar ediyoruz ama bir bakıyoruz ki bir anda çok büyük bir para kaybettik. Ve o anda şunu diyebiliriz, ya nasıl oluyor, ben böyle demiştim ama daha kötü oldu. İşte bunu dediğimizde Bu, bu konu kapanıyor ve tamamen kenara atılıyor. Sıfırdan baştan başlamamız gerekiyor. Çünkü teslim olamadık ve istediğimize odaklanamadık. Çünkü bizim bilmediğimiz değişik planlar yapılıyor olabilir. Bunlara kuantum sıçraması deniyor. Bilmeniz için söyledim. Bu sıçramalar çok garip olaylardan yola çıkarak başımıza gelecek. Dediğim gibi bir trafik kazası olabilir, bir kayıp olabilir veya istemediğimiz bir ayrılık olabilir. Ama bunların hepsi bizim istediğimiz olsun diye başımıza gelecek. Bundan emin olmalıyız. Ve en sonunda iyi kötü kavramına odaklanacağız. Yani burada aslında e, bir mekanizma düşünün. Bu mekanizma bizim istediklerimizi gerçekleştirmek için elinden geleni yapıyor. Bir yazılım gibi, bilgisayar yazılımı gibi düşünün. Ve bu yazılım iyi veya kötüyü ayırt etmiyor. Ne istiyorsak onu yapıyor. Biz bir şeyin bize göre kötü olduğunu düşünüp veya farkında olmadan işte üzgünüm, yalnızım, olmuyor işte gibi cümleler kurduğumuzda bu mekanizma bunu gerçekleştirmek için önümüze yollar çıkaracaktır. Ve biz farkında olmadan bu yollara gidebiliriz. O yüzden başımıza gelen olaylara iyi veya kötü yorumunu yapmamalıyız. Önyargılı davranmamalıyız. Belki iflas edeceğiz, işte belki çok kötü bir şey olacak ama bizim için bunların hepsi daha iyi olacak. Bununla ilgili birçok örnek var aslında. Burada birçok hikaye de anlatabiliriz. Çözümlere odaklanmamız gerektiğini, işte birçok insanın başına gelen garip olayların sonunda e, birçok insanın çok daha başarılı olduğunu, mesela Apple'ın sahibi Steve Jobs ölmeden önce yaptığı konuşmada bunu anlatıyordu. Her şeyini kaybedip baştan başladığını. Bunu birçok kişinin başına geldiğini hepimiz zaten biliyoruz. Bununla ilgili birçok hikaye anlatılabilir. Ben kitapta da değindim. Daha önce de bunları anlattım. Dünyanın en zengin insanlarının büyük bir kısmı zaten ilkokul mezunu veya lise mezunu. Birçoğu çok yüksek eğitim almış insanlar değil. Ama biz çok okuyarak, çok başı çok çalışarak bir yerlere geleceğimizi düşünüyor da olabiliriz. Tabii ki burada bakış açısına bağlı ve tamamen daha önceki konularda değindiğim gibi bizim olayımızın ne olduğunu keşfetmemiz gerekiyor. Acaba bizim olayımız ne? İşte biz şunu yapsam, mesela ben bunu yapsam çok başarılı olacağımdan eminim. Herkes zaten böyle söylüyor. Sen bu konuda çok iyisin, sen bu konuda çok başarılı olabilirsin. İşte o konuyu bulup onun üzerine gitmek çok daha mantıklı olabilir. Hareketleri izlemek konusunda bunları anlatmıştım. En baştan başlayıp tekrardan bu videoları izlemenizi ve kitabımı okumanızı tekrar tavsiye ediyorum.
Birçok insanın hikayelerini burada anlatmaya çalıştım. Başına gelen garip olaylarını anlatmaya çalıştım. Tabii ben kendi hikayemi de anlattım. Başıma gelen garip olayları anlattım. Buralara nasıl geldiğimi, e, kandırıldıklarımı, aldatıldıklarımı hepsini anlatmaya çalıştım ve herkese teşekkür ediyorum. Bunların hepsinden bir şeyler öğrendim. Bana kazık atan arkadaşlarımı, kandıran arkadaşlarımı, hepsine teşekkür ediyorum. Sadece nasıl düşündüğümüz bizim için önemli, bakış açımız bizim için önemli ve en önemlisi de olayımızı çözmek. Zaten biz kendi olayımızı keşfetmek için bu yola çıkıyoruz. Kendini bilme aşaması deniyor buna. Kendimizi bilme aşamasında kendi kurallarımızı, kendi kalıplarımızı iyi analiz etmeliyiz. Bize verilen yeteneklerin neler olduğunu, acaba hangi konuda yatkınlığımızın olduğunu, önce bunları yazarak çalışmalıyız. Daha sonra bu konu için neler yapabiliriz? Hangi adımları atabiliriz? Şimdi bir diğer konu da burada adım atmak. Demin zaten söyledim. Şimdi biz her şeyi yaptık. Evet, yazdık. Defalarca kez tekrar ettik. Ve daha sonra pano kurduk. Hayal panosuna istediklerimizin resimlerini astık. Böyle devam ettik ve kuantum sıçramaları gerçekleşti. Yani raylar değişmeye başladı. Garip garip olaylar yaşamaya başladık. İşte belki olumsuz gibi görünen veya çok güzel de olabilir. İlla olumsuz olacak diye bir kural da yok. Ve bir süre sonra adım atmamız gerekecek. Yani bir karar vermemiz gerekecek. Buradan bir, yeni bir iş kurmak olabilir. Yeni biriyle tanışmak olabilir. Yeni bir ilişkiye başlamak olabilir. Veya yeni bir iş ortamına girmek olabilir. İşte burada atacağımız adım bizim bütün geleceğimizi şekillendirecek. Hiç tahmin etmediğimiz, hiç alakasız bir insan hayatımıza girecek. Belki de onun sayesinde bir anda aklımıza bir fikir gelecek ve o fikir sayesinde istediğimize ulaşabileceğiz. Ve burada en çok bizim için önemli olan konu farkındalık uygulamalarıydı. Zaten diğer anlatılanlardan farklı olarak ben bu kısma daha çok ağırlık verdim. Çünkü düşüncelerimizi kontrol edemezsek, düşüncelerimizin hakim olamazsak, düşüncelerimizle isteklerimize odaklanamayız. Ve o düşünceler bize ait olmayan düşünceler olur. En başta da söylemiştim. Durup dururken aklımıza düşünceler geliyor. Nereden geliyor? Bunları düşünmeyi biz mi istedik? Neden durup dururken aklımıza geçmişten anılar geliyor? Veya geleceğe dair hayaller kuruyoruz. Belki de kurduğumuz bu hayallerin hiçbirinin bizimle bilgisi yok. Basit olarak düşünecek olursak şöyle söyleyebilirim. Birçoğumuz işte çok zengin bir hayat yaşamayı, çok başarılı olmayı, işte çok büyük bir evde oturmayı vesaire her şeye sahip olmayı istiyor. Bunları istememizde bir problem yok. Güzel. Bunları istiyoruz ama bu biz bunları istediğimiz için gerçekleşmeyecek.
Nasıl gerçekleşecek? Kuantum sıçramasındaki o garip olayların orada biz bizi, bize bazı ipuçları verilecek. İşte bu ipuçlarını takip etmeliyiz. Ve hayatımıza yeni biri giriyor olabilir. Hiç alakasız bir insanla tanışıyor olabiliriz. Dediğim gibi bir kaza geçiriyor olabiliriz. Ekonomik bir kayıp yaşıyor olabiliriz. İşte bu olay başladığında çok dikkatli olmalıyız. Kuantum sıçraması başladığında vereceğimiz kararlar ve atacağımız adımlar çok önemli. Ve adım atmak zorundayız. Yani bir şey yapmak zorundayız. Durup dururken durduğumuz yerde gerçekleşmeyecek. Ve buraya kadar bizim istediğimiz olsun diye her şeyi önümüze koyacaklar. Ama hazır bir şekilde vermeyecekler. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda daha detaylı konuşmak için tekrardan görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.